Çağla Büyükakçay, 28 Eylül 1989'da Adana'da dünyaya geldi. Küçük yaşlarda tenise başlayan Büyükakçay, kısa sürede milli takıma seçilerek Türkiye'nin en önemli sporcularından biri haline geldi. 2006 yılında profesyonel kariyerine adım atan Büyükakçay, hem ulusal hem de uluslararası turnuvalarda Türkiye'yi temsil etti. Kariyerinde dönüm noktası 2016 yılı oldu. İstanbul'da düzenlenen İstanbul Cup'ta şampiyonluk elde ederek turnuvası kazanan ilk Türk tenisçi unvanını aldı. Aynı yıl, Garros'ta ana tabloya çıkıp tur atlayarak bir slam'de maç kazanan ilk Türk tenisçi oldu. Büyükakçay'ın başarıları bununla da sınırlı kalmadı. 2016 Olimpiyatlarında tenis branşında Türkiye'yi temsil ederek yine bir ilke imza attı. Dünya sıralamasında en iyi derecesi 2016 yılında ulaştığı 60 sıradır. Kariyeri boyunca elde ettiği başarılarla Türk tenisinde tarih yazan Çağla Büyükakçay, hem azmi hem de sahadaki mücadelesiyle genç sporculara örnek olmuş. Türk tenisinin gelişiminde öncü bir isim olarak yerini almıştır.